Direğe takıldı. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kale direğini akıllıca kullandı. Sürekli 90'ı görüyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol, gol, top filelerde. Alttan gol amaçlıyor. Top ağlarda ve gol. Çekişme had safhada. Oradan golü var. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. 45 saniyeyi doldurduk. Bu maç sürekli direği dövüyor. İnanılmaz bir gol. Top alev aldı. Golü engelledi. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Şansını kafayla denedi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İşte bu kadar. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Direkt geçit vermiyor. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Allah'ım, bu nasıl savunma? Çok fazla savunmada kalıyor. Son saniyelerde efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.